Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yakın zamanlarda gelen PKXD Paskalya güncellemesini inceliyoruz. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar, 1-2-3 gün öncesinden gelen bir Paskalya güncellemesinden bahsediyorum. Bunun PKXD'ye gelişi 3 ya da 4. kere olabilir. Benim bildiğim bu kadar bu arada. Biz böyle mini konuşmalar yaparken <clears throat> ben burada tavşan alacağım. Yakalamaya çalışacağım daha doğrusu. Arkadaşlar ya da yakalamadan size canlı olarak şuradan göstereceğim. Yoksa yani söylediğimde bilmezsiniz belki. Burada bir kız paketi. Üstümde de gördüğünüz şekilde ben satın aldım bunu. Fakat My Melody paketinin hepsini almadım. Çünkü yani bana gereksiz geldi biraz. Çünkü zırhlar bana çok yani güzel gelmiyor. Ben sevmiyorum yani. Çok da kullanabileceğimiz bir şey yok zırhları kullanıp. Böyle bir kız kombini, böyle bir erkek kombini, böyle bir zırh ve böyle bir bedava verilen etkinlik biletinde bedava verilen kız ve erkek paketlerinin kıyafetleri arkadaşlar bunlar. Bunlarla birlikte bu paketlerden sonra birkaç gün sonrasında arkadaşlar, bu arada ben size videonun başladığında şey demiştim. 2-3 gün öncesinde başlayan bir güncelleme demiştim. Onları yani şey demiştim yani şunların gelmesiyle, şu petlerin gelmesiyle demiştim. Onların gelmesiyle tabii ki de çok uzun da olmadı. Yani birkaç hafta geçmemiştir de. Ben şimdi size net bir şey söylemeyeyim, yalan olur. Bunlar da birkaç gün önce geldi arkadaşlar. <clears throat> Dün geldi sanırım şunlar. Şu iki paket. Bugün hepsini üstlerinden kiralayıp deneyeceğiz arkadaşlar. Bu Paskalya güncellemelerin yani hayvanların hepsi bende var ama bugün konuya uysun diye bunu getirmek istedim. Tabii yarısını kardeşim çaldı. Bunun bir aracı yok herhalde. Ben bakmadım tam buralara. Bir araç vermiyor sanırım. Böyle arkadaşlar My Melody evi, My Melody stili 2 falan. My Melody mobil... Ay tövbe tövbe konuşamadım ya. My Melody mobilyaları. Paketi yani gördüğünüz üzere acayip boş ve pahalı. Eskiden bunlar çok ucuz satılıyordu paketlerin hepsi falan. Şimdi yani bu ikisi ve ev, eşya falan hepsi 469 lira. Yani buna veren de yani bilmiyorum. Kreatörler falan almıştır, onu bir şey demiyorum ama yani çok gereksiz pahalı bir şey.
Onun Marmelade'in aracı gelmemiş herhalde. Ve arkadaşlar çok eskiden gelen şu arkadaşlar üst gelmiş geri. Buradan böyle uçan şeyler gelmiş. En sevdiğim renk mor olduğu için bunu alacağım ve deneyeceğiz. Şöyle deneyelim. Uçuyor herhalde bu. Başka bir şey yapmış olamaz. Bir şey değilmiş ya bu kadar da. Uçalayabiliyor sanıyordum. Uçabiliyor sanıyordum. Fakat değil. Ama arkadaşlar yanımda Nimda ve Sky var. Bunun öncesinde admin olması lazımdı. Çünkü admin PKX'lerin kurucusu biliyorsunuz ki. Şimdi gelin okuyalım. Admin bana bahar vaktinin yılının en çok çikolata yenen zamanı olduğunu söyledi. Ayrıca gizli hediyeler bulabileceğimiz oyunlar da oynuyoruz. 1 milyon adet minik havuç buldum. Bu az mı çok mu? Bu ne demek istiyor bilmiyorum. Çünkü yanında Nimda var. Nimda'nın şeylerini okuyorum. Nasıl yani? 1 milyon minik havuç mu? Acayip hızlısın Sky. Bunları nereden buldun böyle? Yıldız olabilme yeteneğinle mi ilgiliydi? Yani Sky ve Nimda'nın arasında bir kavga yok muydu yoksa Sky'le Glitch mi? Çünkü buradaki balık güncellemesinde, biraz da Ariel güncellemesinde burada ağaçta düşen Glitch, Flicker ve Sky yanlarında duruyordu. Nimda da bir yerlerde vardı fakat hatırlamıyorum. Bunun bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani kreatörler de bunu kısa zamanda bulur. Ama ben de bulmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle hayvanlar da geldi. Bahar dost yuvası, iki ayaklı bahar tavuğu, beyaz tavşan, parantez içinde Paskalya, kasklı yine tavuğu, iki ayaklı bahar tavşanı, Sugar Crush tavşanı. Bunlar da paketleri var böyle. 40 elmas, 160 elmas ve 10 tanesi için de 42 lira harcıyorsunuz. Bence yani bunu elmas kasarak almalısınız. Çünkü parayla çok yani bir şey almayın. Ben de kendim kasarak alıyorum bazenleri. O zaman arkadaşlar kiralayalım. Ama ben sadece şunu size göstermek için hemen erkek ve kız kombinini göstereyim. Şu arkadaşlar etkinlik biletindeki erkek kıyafeti kombini.
Arkadaşlar bu ise kız bileti. Yani kız kombini bileti. Buradan bedava bir şekilde seviye atlaya atlaya yapabiliyorsunuz. Ve benim en sevdiğim böyle arkasında dilin sağlanması acayip rahatlatıcı geliyor, bilmiyorum. Normal halimize dönelim arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Arkamızdaki dil kalsın mı bilmiyorum, kalsın isterseniz. Hemen bunu kiralıyoruz. Kiraladım arkadaşlar. İlk kez sizinle kiralıyorum. Çok güzel. Ve burada bir tane şey var. Maksimum şeyi. Hemen gidelim. Bunu açık olan bir yerde kullanalım. Evet. Bunu zıplayarak mı yapacağız bunu anlamadım. Kulakları da sallanıyor. Çok güzelmiş. Oha! Çok güzel. Ben bayıldım, bunu alırım. Ayaklarındaki pantoflar da çok güzel. Böyle kombine çok yakışır. Aa, çok güzelmiş ya. Ama insanları gıcık etmek için kullananlar da var bu arada. Ben bunu çok sevdim, bu güncellemeyi. Aa, uçuyorsun ya. Ben bunu alırım arkadaşlar birkaç güne. Yani az önce gereksiz dedim de şimdi göreceğiz yani. Ay. Ben bunu verin bana 2 saat 3 saat oynarım. Çok güzel. Olmadı. Neyse arkadaşlar. Şimdi diğerlerini deneyelim. Ama denemek için ilk kez şuraya gireceğiz. Ve böyle yapacağız. Olmazsa yani olmuyor. Çıkmıyor yani. Onun bitmesini bekliyoruz. Şuradan erkek şeyini yapalım. Bu erkek kombinimiz. Böyle arkadaşlar. Bunda görecek çok şey yok. Bu da kız kombini klasik zaten. Bunu denememize hiç gerek yok. Arkadaşlar şu an yanımda köpeğim var. Tırnakları acayip büyük. Ve çorap uzatıyor. Çorapçı kendisi de. Terlik de uzatıyor bazen. Onun tırnaklarının sesi geliyorsa acayip rahatsız edici. Ben onu kovup geliyorum o zaman. Durdurayım. Zaten loka ya dedikten sonra hemen korkup koltuğun altına girdi. Evet. Buradaki şeyimizi deniyoruz. Kıyafet paketi. Ne oldu ya? Erkek paketinin üstüne mi giydim? Bir şey oldu. Bunun gözü mü? He, evet, gözü gözü. Yüzü de bir de.
Ama güzel. Bunun çantası benim hoşuma gitti. Bunda da görülecek çok şey yok. Kulakları sallanıyor gördüğünüz gibi. Benim almak istediğim kız bileti. Ay, kiralayalım hemen. Arkadaşlar bu arada ben XD Plus olduğum için bedava yapabiliyorum. Böyle kızınki de böyle çantası da çok hoşuma gitti. Ayakkabıları. Arkadaşlar bu arada örgüsü acayip güzel yandan. Benim hep okula giderken yaptığım şeyden. Çok benzer ayakkabımız da var aynısından. Çok güzelmiş. Ben bu etkinlik biletlerini falan, etkinlik bilet diyorum. Paketleri acayip beğendim. Daha keşfedeceğimiz çok şey var burada. Yani video daha bitmedi. Evi gezeceğiz. Ben bunu çok beğendiğim için böyle kalsın. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bilmeyenler, PKXD'ye yeni gelenler için söylüyorum. Burada birden 10. kadar, 10'a kadar sıralama var. Ve buradan isterseniz bunlarla daha kolay oluyor. Bunları alırsınız ve sunucu bağlantısı mı kesildi? Ne oldu ya? Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Niye giremiyorum? Hesabım çalındı desem yani olamaz ki. Çünkü yani olsa hesabınıza ikinci bir kişi girdi gibi bir şey diyordu. Ne oldu? Şu an bugün ikinci kere bunu görüyorum. Videodan önce bir video daha çekiyordum ve bu olduğu için videoyu sildim. Hemen durdurup ben bunu girmeye çalışacağım arkadaşlar. Olmazsa buradan bitişimizi yaparız. Çünkü bilmiyorum, interneti de daha yeni ödedik evde. Böyle bir şeyle karşılaşıyorum. O zaman ben hemen yapıp geleyim. Deneyeceğim. Arkadaşlar bir 3 kere, 3-4 kere falan denedim ve girdim. Ne oldu bilmiyorum yani. Özel dünya açayım hemen. 4 kere denedim yani ne olmuş olabilir ki? Devam edelim arkadaşlar. Şuradan evi geziyorduk. Yok, şurayı anlatıyordum. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar. Burada birinciden 10.ya kadar sıralamalar var. Ve siz buradan tavşan avlıyorsunuz. Bunu alırsanız daha kolay oluyor. Ben şimdi burada arazi gibi bir yer var ya, burada evlerin oldu. Burada yapayım daha iyi olur. Burada daha çok tavşan olur. Size tavsiye ederim. Özel dünya açabilenler arkadaşlar, XD Plus olanlar özel dünya açıp yapsınlar. Çünkü evlerden dolayı evlerin arkalarını geçtiklerinden tavşanları göremiyorsunuz. Böyle böyle arkadaşlar tavşanları yakalıyorsunuz.
Tavşanları göremediğiniz için de bulmanız acayip zor oluyor. Bu XD Plus'ı olanlar arkadaşı da böyle yapmak isteyen XD Plus'ı olan biri XD Plus açsın yani. Özel dünya açsın. Arkasını davet etsin. Birlikte toplayın yani. Çoğu arkadaşımla ben bütün güncellemelerde hayalet toplama şeyi vardı ya, o güncellemede falan. Böyle arkadaşlar Master Lab gelmiş. Ben bunu özel dünyadayım diye yapamıyorum. Boşuna denemeyelim. Ne olduğunu biliyoruz çünkü. Robot abi. Ben robot abi diyorum kendisine. Böyle bir üstüne şey gelmiş. Bu arada size bilgi vereyim. Şu altın havuç taşıyanlar 11 tane veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce 60'tı. 69 mu neydi? Şimdi 80 oldu. 81 oldu. O yüzden onları da toplayın yani, boş geçmeyin. Ben yeni öğrendim bu şeyi. Hemen içine girelim. İçinde de pek bir şey değiştiğini sanmıyorum. Hiç girmedim. Evet, değişmemiş. XD Red gelmiş. Pet Parade gelmiş ortaya. Crazy Run burada değil miydi? Buraya yeni şeyler gelmiş böyle. Değişeceğini düşünmüyordum. Bunlar falan buraya gelmiş. Ne alakaysa. Yeni şeyler falan gelmiş. Ay yanlış mı? <clears throat> Girmek istemiyordum ki. Arkadaşlar PKX'de sesleniyorum buradan. Mesela bir eve yanlışlıkla girmek istiyor girdin ya. Mesela başka bir yerlere ışınlandın. Bir kere daha sorsunlar. Buraya ışınlanmak istiyor musunuz diye. Çok saçma oluyor. Zamanımızdan gidiyor yükleniyor şey olduğu için. Yani onu lütfen kaldırsınlar. Ama insan yerine geldik şimdi. Neyse yani. Burada da çok kişi olacağını düşünmüyorum. Evet, biri yok zaten burada. Özel dünyamış gibi oynayabiliriz. Böyle Turbo Race gelmiş. Şuradaki robot değişmiş. Değişik bir şeydi. Bu arada ben dün buraya girmeyi öğrendim. Küçülüyorsunuz, içine giriyorsunuz yani bu kadar kolay. Şu araba buraya gelmiş ne alakaysa. Gelmesine de gerek yoktu o kadar. Sevilen bir araba değil. Buradan bir şey var.
Böyle. Bu neymiş? Neyse hiç bakmayalım. Böyle bir yer arkadaşlar. Yani pet bulma şeyine Crazy Run X değişmiş, ne alakaysa. En oynanılan Crazy Run'dı ama değiştirmişler. Bir daha şu gelmiş. Ben hiç görmemiştim burayı varsa. Ve burası da yani açılacak. Bunu size söyleyeyim. 2006 yani ay 2006 diyorum. 2026 falan açılır diye düşünüyorum 2026'da. 2006 ne alaka yani? İlk kez deniyorum bunları. Bence arkadaşlar şöyle bir şey gelsin işte emojide. Böyle şunları gerçekten yakalayabilelim. Ve içinde arkadaşlar arkadaşım gelmiş. Video oyunu diyelim. Video oyunu. Arkadaşlar burada şey olsaydı. İçinde böyle yakalayarak elmaslar olsaydı. Şimdi hediyeni alamayacağım, özür dilerim. Elmaslar olsaydı ve onları yakalayarak elmas alabilseydik. Alalım bari hediyesini. Arkadaşlar oha! <laughs> Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gerçekten mi? Çok teşekkürler. Bu arada çekilişler Trix, Tür 004 ve diğerine ne olduğunu hatırlamıyorum. Ne vereyim? Domuz albümü vereyim. Çok mutluyum arkadaşlar. Neşeli ayıcığım oldu. <laughs> Vardı da yani çok eskiden vardı. Mutluyum şu an gerçekten. Teşekkürler. <clears throat> Video oyunu. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Çok teşekkürler bu arada buradan Irmoş şeye. Irmoş TV bir şey. Çok teşekkürler. Buralara yeni bir şeyler gelmiş. Arkadaşlar bugün keşfetmediğimiz, bu güncellemede keşfetmediğimiz bir şey kalmadı herhalde. O zaman hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.